Haydar Paşa, ay aman Haydar Bey! Haydar Bey!
Yeşilçam'ın son yapraklarından birisi daha solup gitti. Kapıcılar Kralı'nın cefakar Hacer'i, İyi Aile Çocuğu'nun Ferdanesi ve doksanlı yılların unutulmaz dizisi Mahallenin Muhtarları'nın Müzevir Müzeyyen'i Sevil Üstekin yetmiş dokuz yaşında hayata veda etti.
Hakkınızı, hukukunuzu helal edin efendim. Helal olsun. Helal edin efendim. Helal olsun.
Sevil Barutçu Aralık bin dokuz yüz kırk beşte İstanbul'da doğdu. Babası ressam Selami Barutçu'ydu. Üsküdar Amerikan Kız Lisesi'ni bitirdikten sonra Muhsin Ertuğrul'un başında olduğu özel bir tiyatroda üç yıl oyunculuk dersi aldı. Ardından tiyatro sahnelerine geçti. Ancak hemen rol kapmak öyle kolay değildi. Birçok meslektaşı gibi tiyatroların o tozlu sahnelerini az temizlemedi. Nihayet bin dokuz yüz altmış dokuzda Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı oyunuyla profesyonel sanat hayatına merhaba dedi. Sevil Barutçu yetenekli ve rolünün hakkını veren bir karakter oyuncusuydu. Dostlar, Şan ve Dormen tiyatrosu dahil birçok sahnede onlarca oyunda yüzlerce kez seyirci karşısına çıktı. İki kez Avni Dilligil en iyi oyuncu ödülü kazandı. bin dokuz yüz yetmiş beşte Yavuz Özkan'ın Yarış adlı filminde canlandırdığı anne rolüyle Yeşilçam'a giren Sevil Üstekin bir yıl sonra onu hafızalara kazıyan rolü aldı. Kapıcılar Kralı'nda Kemal Sunal'ın eşi Hacer'i canlandırdı. O Paragöz Seyit'in sabahtan akşama kadar çalışıp daha sonra kocasına ve iki çocuğuna bakan cefakar bir kadındı. yetmişlerin İstanbul'unda İzme bir kapıcı dairesinde tutunmaya çalışan bu kadını başarıyla canlandıran Sevil Üstekin'in bu performansı kariyerinin en dikkat çekici yapımı oldu. Sevil Üstekin çok geçmeden Kemal Sunal yapımlarının gözde karakter oyuncularından biri oldu. Şabanoğlu Şaban'da Binnaz'ı, İyi Aile Çocuğu'nda küçük kız kardeşlerinin sürekli hor gördüğü evde kalmış ablayı oynadı. Kemal Sunal'la en son bin dokuz yüz seksen altıda Garip filminde beraber oynadı. Tatlı sert ev sahibini canlandırdı. Şalvar Davası ve Milyarder gibi Şener Şen yapımlarında da kendine yer bulan Sevil Üstekin, diğer karakter oyuncularının aksine sinemada çok az filmde oynadı. Bu boşluğu tiyatro oyunları ve sonraki seneler dizilerle kapattı.
bin dokuz yüz doksan ikide o dönem milyonları ekrana bağlayan Mahallenin Muhtarları dizisinde susmak bilmeyen dedikoducu Müzevir Müzeyyen'i canlandırdı. on yıl boyunca onu ve Haydar Paşa'nın tatlı sert hallerini izledik. Mahallenin Muhtarları bittikten sonra Tarık Akan'ın Koçum Benim dizisinde Sevinç Hoca'yı canlandıran Sevil Üstekin en son iki bin on dört tarihli Aşkın Kanunu dizisinde yer aldı. kırk beş yıllık oyunculuk serüvenini böylece noktaladı. Artık ömrünün en hüzünlü, en sakin, en yalnız dönemleri gelip çatmıştı. Sevil Üstekin ezilen, cefakar, biraz da sert kadın rollerinin oyuncusuydu. Genç olduğu yetmişli yıllarda evde kalmış kızları, seksenlerde benzer rolleri ve ev hanımlarını, doksanlardaysa dedikoduyla beslenen meraklı mahalle ablalarını, anneleri, hocaları canlandırdı. Sevil Üstekin bin dokuz yüz altmış sekizde okul arkadaşı olan ressam ve oyuncu İsmet Üstekin'le evlendi. Acı tatlı günleri birlikte göğüsleyen çift on altı sene boyunca evli kaldı. bin dokuz yüz seksen dörtte boşandılar. Bu süreçte Sevil Üstekin adıyla tanınan usta oyuncu eski eşinin soyadını kullanmaya devam etti. Çoğu arkadaşları gibi Sevil Üstekin de son yıllarda yaşlılık ve buna bağlı hastalıklarla mücadele etti. Kanser hastalığı ise en zorlu imtihanıydı. Ağustos iki bin yirmi dörtte durumu ağırlaştı. Hastaneye kaldırılan usta oyuncu yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dörtte yetmiş dokuz yaşında hayata veda etti. Sevil Üstekin'in cenaze namazı Erenköy Galip Paşa Camii'nde kılındı. Yıllarca beraber rol aldığı neredeyse tüm arkadaşları ondan önce bu dünyaya veda etmişti. Bu yüzden cenazesinde eski günlerden tanıdık pek kimse yoktu. Tabii yeni nesilden de vefalı olanlar da vardı. seksenli yıllarda Hisseli Harikalar Kumpanyası'nda beraber rol aldığı Erol Evgin, oyuncu Açelya Akkoyun, Ulvi Alacakaptan, Hasibe Eren ve yönetmen Kandemir Konduk son yolculuğunda ailesini yalnız bırakmadı. Sevil Üstekin kılınan cenaze namazının ardından Edirnekapı Merkez Efendi Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Hakkınızı, hukukunuzu helal edin efendim. Helal olsun. Helal edin efendim. Helal olsun.
Sevil Üstekin'in rollerinde samimiyet ve gerçek hayattan fırlamış bir sahicilik vardı. Kariyeri boyunca afişlerde yardımcı oyuncu olarak yer alsa da performansı çoğu zaman başroldeydi. Artık çoğu bu dünyayı çoktan terk eden diğer meslektaşları gibi aramızda olmasa da Kapıcı Seyit'in cefakar karısı Hacer ve mahallenin ayaklı gazetesi Müzevir Müzeyyen bize gülümsemeye devam edecek.
Haydar Paşa! Ay aman Haydar Bey! Haydar Bey!
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.